Herkese yeniden merhabalar sevgili Oğlak burçları. Umarım iyisiniz. Yeniden birlikteyiz. Şükür kavuşturana. Bugün 9-15 Ekim haftasını sizler için yorumluyor olacağım. Şimdiden hepinize güzel bir hafta diliyorum. Haftanın <laughs> güzellikleri sizlerle olsun. Bazı sıkıntıları ve dertleri artık hani nereden o sıkıntı geldiyse diyorsunuz ki sıkıntı senden geldi, al sıkıntını, ne yapacaksan yap. Bir probleminizin olduğu yer mi var? Ya çözersiniz probleminizi, tabii ki bu bir insanla da olabilir. Bir sorun varsa, bir problem varsa ya çözüyorsunuz ya da olmuyorsa o problemi, aha burada <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar olduğu yerde resmen bırakıyorsunuz. Bir şeyleri aşırı derecede zorlamadığınız, olursa olur olmazsa olmaz benim hani umurumda değil deyip de bıraktığınız şeyler var. Yani bu illaki vazgeçmek değil arkadaşlar. Şimdi bir insana 20 kere 50 kere dikkat et, üzülüyorum, kırılıyorum, üzülüyorum, kırılıyorum. İşte 50 kere söylemesiniz artık 51.yi söylemiyorsunuz. Böyle bir dönemde görünüyorsunuz. Hem de şöyle bir durum tabii ki olabilir. Demek ki ben doğru bir yolda değilim. Başka yollarda denemeliyim en azından şimdilik. İlla ki bir kapıyı çok çok zorlamaya gerek yok. Demek ki başka kapılar var. Benim için ardına kadar açık. Bir de o kapılara bakayım deyip iş, eğitim, kariyer veya hani bir doktorla olmuyordur, bir avukatla olmuyordur. Başka bir yer, başka bir eğitim kurumu, başka bir yerler deneyebileceğiniz bir dönemde tabii ki olabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar yani öyle ya da böyle benim bu sıkıntılı problemli olaydan kurtulmam gerekiyor. Ha öyle ha böyle dediğim gibi. Tabii ki benim dediğimden daha farklı çözümler sizin hayatınıza bu dönemde gelebilir. Benim söylediklerim sadece burada çıkan o olayla alakalı. Ki gördüğünüz gibi çok fazla şu taraflarda dışarılarda değil. Ki genel yoğunlukta hep sağ tarafa ve hane, iç kısımlar, gündelik iş hayatı ve aile hayatı, işte okul hayatı ve aile, ikisinin böyle bağdaştığı yerler ve insanları ilgilendiren konularla alakalı. Demek ki dıdının dıdısı, işte çok uzaktaki insanlar, artık görüşmediğiniz insanlar ya da kapanmış olan defterler tekrardan açılmıyor. Biraz daha sıkıntıları kapatmaya yönelik ve hani bitsin artık dediğiniz olaylar var. Sürekli bir geçmişe dönüş görmedim ben. Ve arkadaşlar şurada da ileriye dönük bir plan içerisindesiniz. Ama önünüzde bence sizin çok rahatlıkla bir Oğlak burcu olarak aşabileceğiniz bir engel var. Şimdi engeller her zaman kötü değildir. Ben buradaki engeli birazcık fedakarlık olarak görüyorum. Yani başka bir şehire mi gideceksiniz? Anne babayı arkada bırakmak gibi bir durum olabilir. Bebek mi istiyorsunuz? Uykusuz gecelere merhaba demeniz gerekiyor. Uykunuzdan feragat etmeniz gerekebilir. Bu şekilde bazı karakteriniz ve istekleriniz arasında kalabilirsiniz. Böyle bir durum gördüm.
Hayırlısı olsun güzelliklerin, yeniliklerin. İçiniz arkadaşlar tertemiz. Zaten ruhunuz temiz, içiniz güzel. Birileri size karanlık bir insansın diyorsa yani bilin ki önce ışığınızı kapatıyorlar, sonra sen niye bu kadar karanlık bir insansın? Sen benim ışığımı söndürürsen ben nasıl aydınlıkta durabilirim? Değil mi? Hem ışığınızı söndürüyorlar hem de niye bu kadar karanlıksın? Niye bu kadar melankolik takılıyorsun? Niye hiç şansın olmadığını düşünüyorsun? O kadar çok ışığımı, yıldızımı kararttınız ki parıldayamıyorum. İstediğimi bir türlü yapamıyorum. Hem engel oluyorsunuz hem niye yapmıyorsun diyorsunuz. Dediğiniz bazı olaylar varsa bunların hepsini arkadaşlar artık ittirdiğiniz, yani sıkıntıları aslında bir bertaraf etme durumunuz var. İç kısma baktığımda arkadaşlar mis gibi ya, mis gibi maşallah diyorum. Çok güzel görünüyorsunuz bu dönemde. Özellikle de şuradan başlayalım bakın. Böyle olmuyor, bitti dediğiniz ilişkiler varsa, yok be ben kaç yaşına geldim oku oku, iş bulama, hala ne olacak benim bu halim, bak kaç yaşına geldim hala evlilik yok gibi olaylardan artık çıktığınızı ve bir süreden beri tatil yatma modu, yani normalde çalışıyorsunuzdur ama aşk hayatı yatıyordur, yani öyle söyleyeyim, ya da aşk hayatı vardır, iş hayatı yatıyordur. Hani bir yerde bir durgunluğun olduğu alandan artık sizin bir ayağa kalkış moduna geçmeniz ve inanılmaz derecede bir heybet görünüyor. Yukarılardan bir yardım elinin size dokunmasıyla sevgili arkadaşlar sizler inanılmaz büyük bir hacim kazanıyorsunuz. Normalde ufacıcık, burada olsun burada olsun, ufak küçük normal kendi çapında olan insan ya da insanlar olarak görünürken, hani aile de olabilir, kendi yağında kavrulan bir aileyiz biz. Kimseyle konuşmayız, görüşmeyiz. Çocuklar işte gider gelir, biz işim işte gidiyoruz geliyoruz o kadar dediğiniz bir dönemden o kadar büyüksünüz ki aşağıdan, yani en çekirdek kısımdan en tepelere kadar herkesin duyduğu, öğrendiği büyük bir durumunuz var. Bu dönem için yani nasıl hiç böyle sesiniz çıkmaz çıkmaz bir anda evlilik olur, davul zurnalar çalmaya başlar. İnsanlar aa hiç kimseyle görüşmüyorlar, bir anda evlilik oldu. Bu davul zurnalar bunların evinden geliyor diyebilirler. Böyle bir çıkış anınız olabilir. İnsanlar bir anda işte bütün gün evdeydim, bir anda nereye gidiyorsun? İşe başladım ben. Aa öyle mi? Hiç haberimiz yok. Bir anda dediğim gibi herkesin böyle gözlerinin sizin ve hanenin üzerinde olabileceği bir dönem. Herkesin çünkü çok büyük dikkatini çekiyorsunuz. Ki bir gelin olarak da aynı zamanda görünüyor gördüğünüz gibi. Sanki böyle bir kanadınız var da uçacakmış gibisiniz. Öyle bir arkadaşlar el değiyor ki sizlere. Ya tabii ki bu el para olabilir, üst makam mevkiden birileri olabilir, aldığınız bir motivasyon, bir destek olabilir. Sizin hem kanatlanmanıza, ki kanatlanma özgürlük anlamında maddi manevi konularda özgür olmayı, başka yerlere gitmeyi, Yabancı şehirler, başka memleketler, herhangi bir yere gitme olaylarınızı hem de arkadaşlar gelin olarak görünmesi tabii ki evlilik, aşk hayatının gün be gün iyiye gitmesini anlatırken aynı zamanda sizin çok mutlu olmanızı ve bir sevinç içerisinde olmanızı, yalnız olmadığınızı, destekleyen insanlarınızın olduğunu gösteriyor. Hep böyle hanenin içerisinde idealine ulaşmak isteyen bir insan ve bu idealinde yükselmek isteyen insanın önünü kapatan bir erkek var. Bu erkek kötü bir erkek değil ama çevresinin çok fazla etkisinde kaldığı için işte istediği gibi bir baba olamamıştır, istediği gibi bir çocuk, evlat olamamıştır, istediği gibi bir partner olamamıştır. Tabii erkekseniz kendi üzerinize alınabilirsiniz. Hanenin erkeklerini yine düşünebilirsiniz. Çevrenizdeki erkekleri düşünebilirsiniz. Belki erkek kardeş falan varsa, aa evet benim oğlan kardeşim çok sıkıntılar çekti. Aslında iyi birisi ama biraz kıskançlıklar oldu tabii ki belki diyorsunuzdur. Bu erkek kötü bir erkek değil. Çok da sadık, çok da size karşı sevgi dolu olabilir. Onun haricinde eğer siz bir erkekseniz gerçekten sevgi dolu, çok saygılı, çok böyle güven veren bir erkeksiniz. Ama bazı yaşadığınız ya da size yaşatılan şeylerden dolayı kinli olduğunuz bir şeyler var. Bunu etrafa çok yansıtan birisi bu dönemde sizinle karşı karşıya gelip içindeki sıkıntısını, derdini anlatabilir ve beraber bazı sıkıntılara artık çözüm bulduğunuz bir dönemdesiniz. Bu dönemde kadınlarla yakın bazı konuşmalarınız var. Hem kadınlar hem erkekler, yani sadece kadın deyip geçmek doğru değil ama genel olarak kadın olun ya da erkek olun gene işinizi hep böyle kadınlar, İşte anneyle belki çok yakınsınız, kadın partner varsa kız kardeşler, iş yerinde belki sürekli bir kadınla teşviki mesaideyseniz, bakın sürekli kadınlar çıkıyor. Yani 10 tane kişi varsa 7'si kadın, 3'ü erkek, öyle söyleyeyim. Sürekli bir plan, proje, ne yapalım, ne edelim, bu süreci nasıl yönetelim, hep bunların planları içerisindesiniz. Gayet güzel yollarınız görünüyor. Yollarınız açık. Şimdi arkadaşlar bu yollardan bazılarına gidebilirsiniz ki bir süreç olarak görünüyor. Bazılarında da böyle oturmuş kumru gibi kuşlar var. Güzel aşk haberleriyle yüreğinizi, kalbinizi çok rahatlatacak olan güzel haberleriniz de var. Şurada iki tane kuş var zaten görüyorsunuz. Direkt olarak aşk hayatınızı anlatıyor. Normalde partner sizin yanınızda, siz partnerin yanında duramıyorsanız, yani birbirinizin dizinin dibinde değilseniz, öyle söyleyeyim. Aşk hayatınızdaki insanlar yanınızda durmuyorsa ya da olabilir sizler bir türlü aşk hayatınızda böyle bir odaklanma problemi yaşıyorsanız, yani bunu biraz üstü kapalı söyleyeyim. Odaklanma, bir insana karşı odaklanma problemi yaşıyorsanız, üçüncü kişiler öyle ya da böyle, siz ya da karşı taraf kaynaklı araya giriyorsa, bu dönemde bu kişilerin bir çıkması, öyle de böyle de bir çıkış durumları ve ikinizin çifte kumru olarak yan yana olma durumunuz var. Aha şurada da bir şeytan var. Şeytanın suratı kısa saçlı bir kısa ve böyle sarı saçlı gibi ya da çok açık renk, başka bir renk de olabilir ama açık renk saçları var. Böyle simsiyah, uzun, beline kadar falan değil. Kısa ve saçları açık, yani açık kumral da olabilir.
Bayağı açık renkli. Şöyle arkadaşlar şeytani boynuzlarını görüyorsunuz. Bu kadın daha öncesinde bazı olaylardan dolayı aldatılmış, kandırılmış. Şimdi bu yüzden siz bir şeyde mutluysanız mesela sizin zarara uğramanız için tuhaf tuhaf konuşmalar içerisinde bulunabilir. Kendi zarar gördüğü için sizin de zarar görmenizi istiyor ve önünden sanki böyle saçını ortadan değil de böyle biraz yandan ayırıp önüne doğru kahkül bırakan, kahkül mü diyeyim artık, perçem bırakan bir kadın bu. Zayıfça da bir kadın. Yani kilolu değil, normal. <laughs> Biraz dikkat etmekte fayda var. İçinizdeki sıkıntılar arkadaşlar kalıcı değil. Sadece geçici bir dönem için uğraştığınız bazı olaylar. Allah'ın izniyle inşallah bir an önce temize düze çıkarsınız diyorum. Güzel ufak bir balığınız var. Özellikle de ayın 15'indeki genel olarak bu Ekim ayındaki 25'inde de yine önemli bazı görüşmelerde bulunabilirsiniz. Adında soyadında AŞY harfi olan birisi var. Ayın 13'ünde arkadaşlar Cuma'ya geliyor muhtemelen. Bir görüşmeniz olabilir. Bu kişi sizinle bir dert, bir sıkıntı hakkında sanki bir görüşmeye çalışıyor. Ama siz çok fazla bu kişiye pas vermiyorsunuz. Umurunuzda değil gibi. Ki balığınız burada çok güzel görünüyor. Bakın kuyruğuna kadar belli. Bayağı iyi. Adında soyadında da A harfi olan Koç ya da Terazi burcu olan bir kişiyle de adında soyadında ŞL harfleri de olabilir ayrıca. Beraber bir kısmetli işiniz var sizin. Bunun biraz arkasından koşturuyorsunuz diyeyim. Yani bir arkadaşınız için de tabii ki bu kısmeti kovalıyor olabilirsiniz. Niyetiniz gayet güzel arkadaşlar. Hem kendinizi hem sevdiğiniz insanları da etkileyebilecek olan güzel bir niyetiniz görünüyor. Yolunuzu da ben açık gördüm. Sadece şurası biraz takılmayı anlatıyor. Dediğim gibi birileri ister istemez size engel olma çabası içerisinde olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Buradan da arkadaşlar güzel bir pencere var. Burası zaten şans ve fırsatlar kısmı. Dediğim gibi normalde açılmayan bir kapıyı sonuna kadar zorlarken bu dönemde bu kapı açılmıyor. Ben biraz bu kapıda biraz dursun, ben bir de başka bir kapıya bakayım deyip bir ilerleme durumunuz da var. Hani farklı seçenekler de deniyorsunuz bu dönem. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.